Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bir karavan sohbetiyle daha sizlerleyiz.
Evet. Bugün yine Yunanistan'la ilgili gözlemlerimizi anlattığımız bir video olacak. Aslında devam niteliğinde olacak biraz. Birincisini izlemeyenler varsa hala onu da ekleriz. Şuradan bir yerden, hangisinden de <laughs> izleyebilirsiniz.
Şurada.
Bunu izledikten sonra tabii ki. O zaman başlayalım.
Başlayalım. İlk ben başlayayım.
Hadi başla. Başla bakalım.
Şöyle arkadaşlar, şimdi bu aslında Yunanistan'la alakalı ama biz Atina'da yaşıyoruz. Biraz daha Atina'yı ilgilendirenler konularda ağırlık olacak daha çok fazla. Burada şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz Yunanistan dünyada en fazla müzeye sahip olan, yani bu etnografik müzeye sahip olan yer. Şimdi buna bağlı olarak da insanlar buraya geldiği zaman müzeleri ziyaret etmek istiyor. Burada 1 Kasım'la 31 Mart arası bütün müzeler ücretsiz her ayın ilk pazar günü. 1 Kasım ve 31 Mart'ta her ayın ilk pazar günü ücretsiz. Ayrıca resmi bayramlarda da ücretsiz. Bu neden önemli? Şöyle, sadece Atina Akropolisi dediğimiz Parthenon kısmı ve o Agora'nın bulunduğu yeri ziyaret etmek bir tam bilet için 25 euro ödemeniz gerekiyor. Tabi bunu TL olarak artık siz hesaplarsınız. Ya ciddi bir maliyet. Bu maliyetten kaçınmak için tatil planını yaptığınızda buraya bu bahsetmiş olduğumuz tarihlerde ayın ilk pazar gününe denk getirirseniz ücretsiz gezebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir şey daha eklemek istiyorum ben. Onun dışında burayla ilgili bayramlarda da ücretsiz oluyor ya, açıklama bölümüne onların da tam listesini size yazarız.
Evet.
Tatillerinizi o döneme denk getirirseniz neden ücretsiz gezi yapmayasınız? Oradan bakabilirsiniz.
Evet. Ya da şöyle, yani yıllık bu tarihler bazen değişebiliyor. Dini, resmi, evet.
Ya tabii ki bu yıl için olanları bahsederiz, yazarız oraya.
Veya internet üzerinden de yılı yazdığınız zaman Yunanistan'ın resmi tatilleri diye yıl bazında da çıkıyor. O şekilde de yapabilirler.
Evet.
Doğru.
Tamam mı?
Tamam.
Ben de yine buna bağlı olarak bir madde eklemek istiyorum. O da Akropolis gibi arkeolojik alanlarda, sit alanlarında topuklu ayakkabıyla, stilettoyla daha doğrusu dolaşmak yasakmış. Yani bununla ilgili kesin bir madde var. Neden arkeolojik alan ya da akropolis stilettoyla gezilir bilmiyorum ama gelirseniz stilettonuzla gelmeyin kızlar diye bunu da uyarmış olalım.
Genelde mermer ve Arnavut kaldırım.
Evet, yani yere yaptığı basınçtan dolayı zarar verdiği düşüncesiyle böyle bir yasak getirilmiş son yıllarda. Öyle yani.
O zaman ben devam ediyorum.
Evet.
Şöyle arkadaşlar, şimdi burada örnek veriyorum tarihi yerlere. Türkiye buraya yakın olduğu için genelde insanlar arabalarıyla geliyor ve arabalarıyla geldikleri için de bize genelde arabalarla alakalı otopark sistemini nereye park edebiliriz bunu çok fazla soruyorlar. Çünkü burada sistem tamamen farklı. Mavi çizgiler var, beyaz çizgiler var. Bunlara da ilerleyen süreçte tabii ki değineceğiz ama öncesinde şöyle arkadaşlar, burada araçtan şundan dolayı bahsediyorum, park sisteminden. Burada genelde insanların küçük arabaları var. Tek kapılı bu arabalar. Smart'ın bilenler vardır. Fortwo denilen iki kişilik aracı mesela burada her 10 kişiden belki birinde ikisinde var.
Evet.
Küçük araç otoparktan dolayı tercih ediliyor. Vergi sisteminden dolayı tercih ediliyor. Çünkü 2000 motorüstü araçların vergisi yıllık 700 euro. 2000'in altı 350 euroya düşüyor. Orada bir kırılma noktası var. İki katına çıkıyor. Vergi sistemi de çok etkili bunda. Onun dışında bir de yani aile hayatı çok fazla Türkiye'deki kadar gelişmiş değil. Yani bir kişi veya iki kişi çok fazla yaşayan var. Tek başına tek kapılı bir araç kullanıyorlar. Ve ekstra olarak da arkadaşlar burada bizim çok inanılmaz böyle yani şaşırmıştık.
<laughs> Zorlanmıştık.
Evet, zorlanmıştık.
<laughs>
Burada otomatik araç çok az arkadaşlar. Yani inanılmaz az. Yani şöyle örnek veriyorum, bir internet sitesinden araba almak istiyorsunuz. Bunları filtreliyorsunuz. Otomatiği seçtiğiniz zaman burada %90 oranında bir düşüş oluyor. Yani araçların %10'u, belki daha azı.
Bana alırken ne kadar çok yani aramıştık.
Evet. 1,5 ay aradık. Pervin araba almak için, otomatik araba almak için 1,5 ay aradık. Otomatik araç çok yok. Çok yok. Belki pahalılığından dolayı, belki burada işçilik pahalı.
Yakıt tasarrufu falan belki de yani.
Evet, yakıt tasarrufu, arızaları pahalı gideriliyorlar. Şanzımanda olası bir problemde belki çok para ödemek istemiyorlar. Belki de yani aslında çok keyiflerine düşkün değiller diyeceğim ama ehli keyfin dibiler yani.
Yok yok. <laughs> Düşkün.
<laughs>
Aynen. Arabaya bakarken Celalettin manuel olsun, ben otomatik olsun diye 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 en sonunda bulduk yani ki bu kadar basit bir şey yani hani otomatik araba.
En azından evet, 1,5 ay sonra.
Türkiye'de artık herkeste otomatik araç var.
Evet, burada da herkes de yok.
Burada yok.
Evet.
Herkeste manuel var.
O zaman bitti.
Bitmiş miydi? Ben de hastane sistemleriyle ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu çok enteresan gelmişti bize. Türkiye'de rahatsız olduğunuz zaman bir hastaneye gittiğinizde acilde mutlaka tedavinizi olursunuz. Fakat buradaki sistem biraz daha farklı.
Evet.
Eczane nöbet sistemiyle benzer olduğunu söyleyebiliriz. Hastanelerde nöbet sistemleri oluyor. Bunun da bir application'ı vardı. Vrisco GR. Bu sistem üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Hangi gün hangi hastanenin nöbetçi olduğunu. Ona göre gidip tedavi olabiliyorsunuz. Ama şöyle bir güzelliği var onun da. Gittiğiniz zaman pratisyen hekimler değil de uzman doktorlar tarafından tedavi ediliyorsunuz. Yani bize garip geldi ama muhtemelen burada yaşayan insanlar bu sisteme alıştıkları için garipsemiyorlardır.
Alışmış. Evet. Yani onu bir çok kısa bir şey eklemek istiyorum.
Hı hı.
Şöyle, gideceğiniz hastanede de Pervin'in söylediği gibi uzman doktorun orada olması lazım. Bu ne demek?
Tabii.
Şu demek. Yani X bir hastaneye gittiğiniz zaman o hastane o gün acildir ama sadece ortopedi, kulak, burun, boğaz, dahiliye ile ilgileniyordur. Ama sizin rahatsızlığınız daha farklı bir bölümdeyse o gece o hastanenin Nöbetçi olan uzman doktorlarında bu bölümle ilgilenenler yoksa maalesef yine aynen Vrisco GR'da hepsi var.
Tabii zaten o sistem üzerinden onu kontrol ediyorsunuz. Aynen.
Kontrol ediyorsunuz. Hangi bölümse ona göre o hastaneye gidebiliyorsunuz.
Ona göre gidebiliyorsunuz.
Evet. Şöyle arkadaşlar, bizim başka bir hep böyle başlıyoruz ama gerçekten dikkatimizi çektiği için. Yani benim ilgimi çekti özellikle. Bu biraz da erkekleri ilgilendiriyor.
Hı.
Arkadaşlar 2002'de bir yasa çıkmış ama çok fazla uygulanmıyor diyorlar. Ama ben uygulandığına inanıyorum. Burada PlayStation Cafe yok arkadaşlar. Neden yok? Halka açık alanlarda insanları kumara teşvik ettiğinden dolayı PlayStation Cafe göremiyorsunuz. İnternet kafeler var. PlayStation kafeler yok arkadaşlar. Ama PlayStation kafe yok. Gelenler illaki veya burada olanlar bilecek. İddia bayinin eşdeğeri olan OPAP diye bir firmanın burada her yerde neredeyse her mahallede 5-6 tane şubesi var.
Evet. Şubesi var.
Ya onun var. O 18 yaşından büyükler oynayabiliyor. Belki onun için önüne geçebiliyorlar. Çok fazla oynayan yok ama yine de bazen böyle hatta bayanları bile görüyorum ben burada aslında oynayanlar ilginç bir şekilde. Yani kısaca PlayStation Cafe arkadaşlar burada yasak. Belki göçmenlerin olduğu yerde çok kontrol olmadığı için olabilir.
Evet, evet.
Bir iki tane denk gelmiş olabilirler. Ama ben bu maddeyi okuduktan sonra 2002'de yasaklanmış. İnternet üzerinden araştırma yaptığımda PlayStation Cafe hiç göremedim. Yani bir adres bulmaya çalıştım. Göremedim. Ama birkaç tane böyle aldık, evet.
O yüzden de eve PlayStation aldım.
Birkaç tane ara sokakta gördüm oldu ama ismi PlayStation Cafe değil. Yani ön tarafı internet kafe gibi, arkada böyle gizli saklı oynanıyor gibi. Yani kısaca burada PlayStation Cafe yok arkadaşlar. Eğer uzun süreli kalacaksanız PlayStation'ınızı alıp gelebilirsiniz.
<laughs> O kadar dert etmiş ki Celalettin bana. O kadar içlenmiş ki.
<laughs> Evet.
Peki devam ediyorum o zaman.
Lütfen.
Bir diğer madde de ev partileriyle ilgili. Onun da şöyle bir sistemi var. Ev partisi yapacağınız zaman belediyeden bununla ilgili özel bir izin talep ediyorsunuz. Bu izini aldıktan sonra parti yapmadan yaklaşık bir hafta önce kadar oturduğunuz apartmanda, binada herkesin görebileceği bir yere bu izninizi asıyorsunuz. Onlardan özür dileyip böyle bir izninizin olduğunu belirtiyorsunuz ve herkes anlayışla karşılıyor. O zaman bütün mahalleyi inletecek kadar büyük bir parti yapabiliyorsunuz. Bu da çok garip gelmişti bize. Ama kendi adıma düşünüyorum mesela hani komşum böyle yılda bir kere falan böyle bir parti yaparsa ben problem etmem şahsen. Bu iznin o kağıdın oraya asılması da şık bir davranış bence.
Yani nazik, nezaketli bir davranış.
Evet, aynen.
O zaman şöyle, şimdi bir de hani PlayStation kafe yok. Tamam, internet kafe var ama ne yapacak bu insanlar? <laughs> Çok dertlendi.
Ne yapacaklar?
Şöyle arkadaşlar, yine aynı şekilde bu burada Türkiye stili sadece erkeklere özel işte bu kağıtlarla oynanan bazı oyunlar olduğu kahveler var.
Kahve var.
Çok az, çok fazla yok.
Yaşlılar gidiyor galiba daha çok, evet.
Genelde çok yaş, Türkiye'deki gibi evet, emekliler genelde. Ama onun dışında gençler için burada kahveler var. Bu kahvelerde neler var? Mesela tabu var, Monopoly var. Bizim eski zamanımızda aklımda kalan Milyoner var. Monopoly şu an onun biraz daha üst versiyonu.
Evet.
Tombala var. Bu tarz böyle kağıt oyunlarını oynayabilecekleri kafeler var. Gidiyorsunuz, orada içecek servislerini bulunan elemanlar yapıyor. Siz istediğiniz oyunu alıyorsunuz. Oyuna bir ücret ödemiyorsunuz. Yani oyunu aslında kiralamış oluyorsunuz ama bir ücret karşılığında değil, oraya gittiğiniz için. Arkadaşlarınızla grup olarak 6-7 kişi, 4 kişi gidip orada o oyunları oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya bu biz 3-4 tane gördük bugüne kadar.
Evet ya, bizim oturduğumuz çevrede ve hep gençler vardır.
Evet. Gençler var. Yani gitmek istiyoruz ama şu an oyunların tamamı Yunanca değil ama Monopoly ile bir giriş yaptık.
Yunancamız elverişli değil. <laughs> Henüz o kadar. Evet.
Yunanca Monopoly ile devamı gelir.
Yakın zamanda gideriz diye düşünüyorum.
Gideriz. Evet.
Umuyorum. Peki.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Bitmiş miydi?
Evet.
Benim bir diğer maddem de evdeki tadilat ve inşaatlarla ilgili. Eğer böyle bir girişimde bulunacaksanız özel firmalar var. Atıklarınızı atmanız için konteynerler getiriyorlar binanızın önüne. Atıklarınızı oraya atıyorsunuz. Çevreye hiçbir şekilde bir zararınız olmuyor bu anlamda. Bütün işleminiz bittikten sonra tertemiz onlar toparlanıp tekrar kaldırılıyor oradan. Bu da çok hoşuma gitmişti. Yani hep aynı tip konteynerler. İlk başta anlayamadık hani gördüğümüz yerlerde hani nasıl, hani belediyeden mi, nasıl oluyor bu falan diye. Araştırdıktan sonra böyle bir sistem olduğunu gördük. Bu da çok hoşumuza gitti. Çok güzel bir sistem bizce.
Yani kiralıyorsunuz. Şöyle bilmiyorum sen hatırlıyor musun ama 90'larda şeyler vardı. Lojmanlarda genelde böyle <laughs> çöp konteynerleri oluyordu.
Lojmanda oturdum bilirim. Lojman çocuğuydum.
Bu çok eski kamyonlar, zincirli kamyonlar geliyordu, yan taraftan alıp üstüne götürüp koyuyordu. Aynı o konteyner. O konteynerin içerisine mesela örnek veriyorum arkadaşlar, şöyle de var. Giriş katları olursa genelde şey yapıyorlar. Hani taşıyarak götürüyorlar o konteyneri ama üst katları olursa oraya bir boru da çekiyorlar.
<laughs> Evet evet.
Direkt o borudan tahliye edebiliyor insanlar.
Aynen.
İşiniz bitince de gelip alıyorlar, götürüyorlar.
Aynen.
Burada da aynı Türkiye'deki gibi her yere moloz dökülmüyor.
Evet evet. O aynen.
Onun önüne geçmek için. Ama biliyorsun yani arkadaşlar da bilsin, hep onu biliyorsun diyorum da. Burada evin içini yeniliyorlar.
Evet, o yüzden çok fazla tadilat oluyor.
Evet.
Binaların dışı geldiğinizde görürsünüz. Hepsi tek tip ve çok eski. Evet.
50-60'lardan kalma.
Ama yani yapıldığı döneme göre çok güzel ve çok sağlam yapılar.
Evet.
O yüzden de sadece haliyle içlerini yeniliyorlar. O yüzden de bu konteynerleri çok fazla görebilirsiniz sokaklarda.
Evet. Yani evlerin dışları Şahin gibi, içleri Mercedes BMW gibi <laughs> diyebilir miyiz? Öyle, gerçekten öyle.
Yani evet, tabii.
Yani içine önem veriyorlar. Enteresan bir şekilde. Dışını çok umursamıyorlar.
Evet, sen de sıra.
Bende madde kalmadı.
Bitti mi?
Ben bu kadar dersime çalışabildim.
Tamam. O zaman ben tik attım son madde. Ha, şöyle bir şey var bir de Instagram'da bununla ilgili fotoğraflar, hikayeler çok dolaşıyor aslında. Görmüş olabilirsiniz siz de. Yunanistan'da şöyle bir adet var. Eşi ölen kadınlar yaslarını, eşlerine bağlılıklarını, sevgilerini sürdürdüklerini göstermek için siyah giyiyorlar tamamen. Hayatlarının sonuna kadar üstelik bunu yapıyorlar. Biz de buraya geldikten sonra gördük ki gerçekten doğruymuş bu. Bu şekilde hatta bazı teyzeleri de gördük. Çok genç yaşta birilerini görmedik. Bilmiyorum, genç yaşlarda o kadar Yas sürdürülmüyor da olabilir.
Yani o zaman eşine bağlı değil mi?
Çok zor bir şey. Hayır canım, tabii ki öyle bir şey <laughs> söylemiyorum.
Yani,
Yani belki belli bir yaşın üzerindeki insanlar belki de daha çok bunu biliyorlardır ya da eski bir gelenekse bunu sürdürüyor olabilirler.
evet, güzel sadakati gösteren. Yani buraya geldiğiniz zaman eğer simsiyah bir giyinen biraz da orta yaş üstü biri görürseniz eşini kaybetmiştir ve ona bağlılığını göstermek için.
Evet. Böyle bir ihtimal olabilir. Zevki için simsiyah giymediyse tabii ki.
Onu bilemeyiz.
Evet, o zaman videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Instagram adresimiz de Rota Volta. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Değil mi?
Evet. Ben de teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.